Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni bir tane adam gelmiş. Mal Kral diye şey yapmışlar. Kulübe yazı yazmışlar. Kral kim onu bilmiyorum. Ha, kral. İsteyen kar, istemeyen kasmaz. Akif doğru söylüyorlar. Mallar her şeyi söylüyorlar vallahi. Ben de yazayım salak kral diye. Salak kral yazalım. Tamam. Adamı şu anda YouTube'dayım diyeceğim. Şu anda YouTube'e çekiyorum. Bakalım ne tepki verecek. Bakalım ne yazacak. Tuval akrilik B diye isim ne olur ya. Çok kötü bir isim bulmuş valla. Ben almayacağım. Şu anlık şunu yap, şunu. Robot işgali yapmanı istiyorum. Robot işgali yap. Doğru söyledin, yenilmez salak gerizekalı kral. <laughs> Mesaj attım. Hala bakmadı herhalde. Yazalım şu anda. Şuraya yazalım kulübe. Şu anda YouTube çekiyorum. Arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada 40 like gelirse PUBG videosunu yapacağım. Ben çekeceğim. H demiş. Neyse, ufaktan başlayalım. Hadi. Hadi. Bir şeyler yazmış. Kanalımın adı ne? Recep Bektaş yazalım.
Bakalım ne yazacak. Biz niye kulüpten konuşuyoruz ki ya? Neyse boş verin. Şey yazmadı herhalde. Arkadaşlık isteği gönderdi herhalde. Aynen. Neyse kabul edelim. Hadi biraz ses verelim şöyle. Arkadaşlar neden diye sorarsanız, yani neden sesini açmıyorsunuz diye sorarsanız arkadaşlar, sesim çok az geliyor. Yani sinek gibi sesim geliyor. Call of Victory çekmiştim. Ondan görebilirsiniz yani. Sinek gibi sesim çıkmış resmen. Tam bekliyorum. 4 dakika oldu, biz daha bir şeye başlayamadık. Oyuna başlayamadık. Hadi lan. Bunda hangi karakterler var? Ona bakalım. Köfte timi. Ha, biraz azmış karakterleri. Bununla oynayalım bakalım. 7 rütbe. Tamam yazmış. Başlayalım yazalım. Bakalım adamlar bizi yenecek mi yoksa biz mi adamları yeneceğiz? Arkadaşlar bu arada bazı arkadaşlarla arkadaş oluyoruz. Ama onlar da bize ihanet ediyor. İhanet ettiği için kupa düşüyorum. Ben 3000 kupayı bugün dün çıktım. Bir önceki hesabım daha var. Şöyle bir tane daha var. Ama bir tanesi hesabı sıfırladığım için gitti. Şu an üçüncü hesaptayım. Bir tane daha hesabım var. Onda Crow var. Ona nasıl gireceğim bilmiyorum. Yani Gmail'den yaptım ama olmadı. O hesabı girmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Crow'um 22 rütbe falandı. Aksesuarda çıkmıştı 7 seviye. Çok iyiydi. Şuradaki kutuyu alayım ben, sen oradakini indir.
Adam yok herhalde orada. İnternetim çekmiyor. Buraya gel. Buraya gel. İnternetim çekmiyor. No olursun. Tamam. Hepinizi döverim lan, adam olun. Üf. Adamı çok pis trolledim. Git lan. Oy, nasıl bir vuruş. Arkadaşlar. Canım görmeliydiniz. Siz de görmüşsünüzdür. Çok fena canım gitti. Öleceğim. Tamam. Gel lan. Hadi. Hadi. Yiyorsa gel. Adam ol. Nah çıkarsın. <laughs> Bombaladım. Sen hayırdır lan? Hayırdır, hayırdır. Hayırdır. Tam vuramadım ya. Neyse. Adamlar yine iyi oynadı. Bunu 10 rütbe yapayım, sonra El Primo'ya geçeceğim. Şu an 10 rütbe olmasını istiyorum. Neden dersiniz? Yıldız geliyor arkadaşlar. Mor yıldız. Hangisini tam bilmiyorum şu an. Gösteririm size. Maçtan çıkalım. Göstereceğim. Şöyle. Bir. Adamın canı bir tanesini. Sen bir öl. Aynen sen bir öl. Tamam mı? Burada bir yerdesin. Sen kime sıkıyorsun lan? Ne şekil yapıyorsun sen? Gel arkadaş arkadaş. Gel lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Sakın ha hiçbir kişiyle arkadaş olmayın. Gördünüz. Arkadaş ilk baş onlar olalım dedim. Yanlışlıkla sıktım. Sonra onlar arkadaşlık yapalım dedi, beni öldürdüler. Arkadaşlar sakın ha hiçbir kimseyle arkadaş olmayın. Bazıları çok satıyor. Bazıları da 5-10 dakika geçtikten sonra öldürüyorlar. Ben geçelim.
Nasıl olurum ben senden? Öldürdün lan sen beni. Ben sana olur muyum sanıyorsun? Ha? Oğlum bizimki de öldü. Ne yapayım? Arkadaşlar şuradaki şey geliyor. Yıldız puanları. Yıldız puanı. Yıldız puanları geliyor. O yüzden. Arkadaşlar önceki hesabım Cesur'du. Maalesef ismini unuttuğum için o klana katılamıyorum. Onda Sandy vardı bende. Emzi vardı. 8000 kupaydı. Evet, şunları indirelim. Geliyor bak, bir tane o iki kişi geliyor. İki kişi geliyor. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Bir tanesi şöyle herhalde. Yaklaşmışlar. Yine şekil yapıyor. Ha, boğalar oğlum. Adam ol lan. Geri geçti. Burada. Bizim adam da hiç yardım etmiyor maşallah. Mal mal geçip gidiyor. Ölüyorum. Arkadaşlar şu adam var ya, şu adam. Yardım etmiyor ya. Kaç kaç kaç. Geldim geldim. Seni vurduğumda ultim dolması lazım ya, iki kere vurdum. Şuraya bir tane bomba atalım. Git bak, ben daha yeni geldim. Uf arkadaşlar, bazı iki kişi de kendi kendini vurdu ya. Böyle bir şanslılık yok resmen. Yani bayağı kişi olmuştur.
I am guided by the spirits.
Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. 45 like gelirse, 45 like gelirse dediğim gibi PUBG videosu geliyor. Hoşçakalın.